Ülkemizde hayvancılık yapanların, çiftçilik yapmayanları artık ahırlarını boşalttı. Yalnızca ahır var, hayvan varsa mutlaka kaba yemini kendi üretmek zorunda. Kendi üretmezse dışarıdan aldığı yemle hayvancılığın sürdürülebilirliği yok. on iki ay hayvana yem vermek durumundalar. Yonca şu anda burada yonca çiftçi kardeşlerimiz hasat ediyorlar. Yonca bazı bölgelerde on üç bin beş yüz liraya kadar ton fiyatı çıkmış durumda. Kendileri kendi emeğini katmadan daha uygun fiyatta yonca üretmeye çalıştıkları için kısmen daha uygun fiyatla maliyeti sağlıyorlar. Bu durumda hayvanlarının süt inekler için elli kiloluk süt yemi var. Şu anda yedi yüz lirayı geçmiş durumda. O fiyatlarla bu hayvancılığı sürdürebilmeleri mümkün değil. Bunun yanı sıra çiftçilik de yapıyorlar. Farklı ürünler de ekiyorlar. Girdi maliyetleri arttığı için sürekli olarak her yıl kendi ürünlerinin fiyatı katlıyor. Ama aynı şekilde alım fiyatları artmıyor. Alım fiyatı artmayınca da her yıl içeri giriyorlar. Krediyle çiftçilik yapıyorlar. Sulama suyu, gübresi, ilacı, tohumu fiyat olarak artıyor. Bir de bu traktörler mazotla çalışıyor. Mazotla çalıştığı için de mazottaki her artış çiftçiye doğrudan yansıyor. Ülkemizde tarımda hastalıklar dediğimiz ya da zararlar dediğimiz olumsuz biçimde çiftçiyi etkileyen süreç nedeniyle tarım zehiri de daha çok kullanmak durumunda kalıyor. Tarım zehirlerinin de fiyatı her yıl artıyor. Bu durumda işçi sorunu var, ilaç sorunu var, tohum sorunu var, gübre sorunu var, mazot sorunu var. Yeterli desteği de alamadıkları için çiftçilik yapanlar çiftçi refahı dediğimiz aileleriyle mutlu bir yaşamı sürdürme olanağına sahip değiller. Bunun yansıması da ülkemizde çiftçi sayısı azalıyor, arazi sayısı el değiştiriyor. Eğer ürettiği üründen para kazanmazsa kapıya bir de icra geliyor. Siz hem hayvancılık yapıyorsunuz hem çiftçilik yapıyorsunuz. Nasıl görüyorsunuz durumu?
Ama şu an kötü.
Kaç yıldır sıkıntı yaşanıyor?
İki senedir sıkıntı yaşıyorum.
İki senedir. Siz hayvancılık da yapıyorsunuz. Hayvanlarınızı rahat satabiliyor musunuz?
Şu an satamıyoruz.
Sabahtan beri yaklaşık on tane tüccar aradık vekilim. Üç tane düve satacağız, satamadık.
Düğeleri gelip alan tüccar yok.
Yok, düve, e, yok. Düvelerimiz de gebe şu an satacağımız düveler. altı veya yedi aylık gebe satamadık.
Yani hayvanı satıp onu diğer masraflarda kullanmak istiyorsunuz.
Evet, değerlendiriyor. Böyle tarımda değerlendik.
Onu da alanda mı yok diyorsunuz?
Alan da yok vekilim şu an.
Yani yaptığınız masrafa uygun bir fiyat mı istiyorsunuz?
Fiyat istiyor, o fiyatı da veren yok. Herkes ölü fiyat veriyor.
Peki hayvancılık yapan sayısında azalma var mı?
Var vekilim.
Hemen hemen de var vekilim.
Var.
Siz peki kredili mi çiftçiliği sürdürüyorsunuz?
Kredili vekilim.
Bankaya borcunuz var.
Var vekilim.
Zamanı geldiği zaman ödemek durumundasınız.
Aynen vekilim.
Şimdi siz genelde yoncayı hasat ettiniz. Şimdi buraya ne ekeceksiniz?
Evet. Buna devam vekilim.
Devam vekilim. Bunu sulayıp biçim.
Tekrar bir daha yonca yetiştireceksiniz.
Aynen.
Kendi hayvanınız için üretiyorsunuz.
Aynen vekilim.
Kendi hayvan.
Piyasaya satmıyorsunuz.
Yok vekilim, evet.
Yok yok.
Kendi mallarımız için.
Yani hayvancılık yapan eğer kendi yemini yetiştirmezse sürdürülebilir mi?
Sürdüremez vekilim.
Bilemez.
Sürdüremez.
Saman dört bin beş yüz lira, yonca on üç bin beş yüz lira.
Yonca geçen sene fiyatı biz e, burada yedi liraydı geçen sene tonu.
O geçen sene yedi liraydı. Ben Konya'da gördüm, sekiz liraya bu yıl mal etmişler ama nakliye binince İzmir'e on üç bin beş yüz liradan sevkiyat yaptıklarını söylediler.
Evet. Doğru vekilim.
Öyle bir durum da var. E, traktörün kaç liraya doluyor?
Bu traktörlerimiz litre altmış litre vekilim deposu.
İki iki buçuk milyara duruyor belki.
iki buçuk milyon lira.
Aynen.
Yani iki bin beş yüz T L'ye doluyor. Peki bundan beş yıl önce kaç liraya doluyordu?
O zaman üç yüz dört yüz doğru mu da oğlum?
Aynen.
O fiyata doluyordu vekilim. üç yüz dört yüze.
Bu kadar arttı. D A P gübre iki bin yüz kırk liraydı, şimdi yirmi dokuz bin lira olmuş.
Bayağı arttı. Doğru vekilim.
Siz gübreyi falan borçlanarak mı alıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz?
Kart çekiyor belki.
Kredi kartıyla mı alıyorsunuz?
Üretici kart.
Tabii canım. Kart olmasa yapamayacak bu çiftçiliği.
Destek alıyor musunuz?
Ben şahsen ben alamıyorum vekilim. Sen alıyor musun dayı oğlum?
Destek veriyorlar belki.
Kaç lira veriyorlar?
Allah dagar başı yüz elli milyon mu ne veriyorlar vekilim?
yüz elli lira.
Evet, yüz elli.
Yıllık mazotta dört dört buçuk milyar litre kullanılıyor. Bundan de ayrılan yirmi milyar liralık bir destek var çiftçiye. Oysa Ö T V ve K D V olarak çiftçilerden altmış altmış beş milyar lira alınıyor.
Alın.
Biz de diyoruz ki çiftçiden mazotta Ö T V'yi K D V'yi kaldırın, destek vermeyin.
Vallahi iyi olur vekilim aslında da.